YouTube'da canlı yayınlanan Al Sana Haber programında Bahar Candan ile gazeteci Başak Çokan arasında tartışma çıktı. Astım hastası Çokan, tartışma esnasında nöbet geçirdi. Ebru Polat ve Nihat Doğan'ın müdahale ettiği Çokan, apar topar hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Al Sana Haber programında tartışma çıktı. Programda Bahar Candan'ın aylık gelirinin konuşulduğu esnada Çokan araya girince aylık gelirinin yüz altmış bin T L'den fazla olduğunu söyleyen Bahar Candan, ben Seyhan Soylu ile tanışmadan önce benim kredim kartım ve kendime ait hesabım bile yoktu. Para ne bilmezdim. Seyhan'la tanıştıktan sonra yaklaşık üç ay gibi bir sürede milyoner oldum. Bir insan için para konu bile olmayabilir. Alt tarafı bir kağıt parçası, dedi. Araya giren Başak Çokan ise, ben ağladığımda çantamdan dolar getirin gözyaşını silsin dediğin için kınandın. Sen de hayal dünyasında yaşama. Ben burada gözyaşı dökerken senin, çantamdan dolar getirin, demen çok üzücü bir davranış. Sana tahammül etmeye çalışıyorum, ifadelerini kullandı. İkili arasında çıkan tartışmanın büyümesinin ardından astım hastası Çokan, canlı yayında rahatsızlandı. Çokan'ın yardımına koşan Ebru Polat ve Nihat Doğan'ın ekibin müdahale ettiği Çokan, apar topar hastaneye kaldırıldı. Yaşananlardan dolayı çok etkilendiğini söyleyen Ebru Polat ve Nihat Doğan, bir daha Bahar Candan ile aynı ortamda olmak istemediklerini belirterek, Bahar varsa biz yokuz, diyerek resti çekti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.